Gülay farkında mısın bilmiyorum.
Şimdi sevinmek istiyorum. <laughs>
<laughs> Ben bir ara, bak beni bağışla Allah aşkına, bak beni bağışla ama bir ara kazandığını anlamadığını düşündüm.
Şimdi sevinmek istiyorum. Hayır, onlar varken sevinmek istemedim ama.
Anlamadım.
Ya, o çok üzüldü biraz böyle onlar gitsin ondan sonra diye.
<chuckles>
Hani o yüzden şey yapmak istemedim.
Çok tatlısın, çok centilmensin. Haydi Gülay, anahtarlarını al gel.
Anahtarlarımı aldım.
Şu 2 milyonu alalım. Al sana bir para arabası.
Alalım. Of. Süper.
Alayım anahtarları.
Anahtarlarımı veriyorum.
Toplamda 3 anahtar.
Evet.
Na bu birincisi. Na bu ikincisi. Na bu üçüncüsü.
O da üçüncüsü.
Anam. Na bu kapı. Ahan da para.
Of. <chuckles> Hemen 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 hemen. Hop şöyle çekelim. Çıkıyorum. Çok fazla var ama ben size şöyle versem olur mu dizseniz İlker Bey? Size zahmet.
Elimden geleni yap. Tabii ki işim bu benim Nur.
<chuckles> Sizi uğraştırmasam ben.
Yardım edebilirim.
Hayır sen dur orada. Bunlar benim.
Sana daha teslim etmedik genç.
Sana daha teslim edeceğim. Dur bekle.
Birazdan çok oynayacaksın bunlarla.
<chuckles> Allah sen bunları bir kaybet bak.
Kes.
Hani Gökhan'cığım sen bunları bir kaybet.
Eyvah eyvah.
Bak görüyorsun değil mi?
Ağırlığı çok fazla. Üzerimdeki ağırlığı çok fazla şu an.
Sen dur, sen dur. <chuckles> Şöyle buyurun efendim.
O!
Sakın bunları kaybetmiyorsun.
Çok değerli şu an benim için. Her zaman toplu olarak göremeyeceğim bir para çalışarak.
Aynen öyle.
O yüzden mümkün olduğu kadar bölmeden sona kadar en fazla miktarı taşımak için elimizden geleni yapacağız.
Kesinlikle.
Hadi bakalım, biz de öyle olmasını umuyoruz. Gülay'la Gökhan kim?
12 yıldır evli olan Gülay Hanım ve Gökhan Bey ilk tanıştıkları günü hiçbir zaman unutmayan çiftleri arasında. Gülay Hanım ilk karşılaşmalarının internet üzerinden olduğunu söylese de Gökhan Bey eşini rüyalarında gördüğünü söyleyerek ne kadar romantik birisi olduğunu cümle aleme kanıtlıyor. Gülay Hanım hırslı ve iddialı olduğunu söylerken Gökhan Bey eşinin biraz sabırsız olmasından şikayet ediyor ve eşinin her şeyi kontrol ettiğini söylüyor. Bir çocukları olan çiftimiz kazanacakları para ile araba almak istiyorlar.
Ya.
Ya
<chuckles> Çok güzel olmuş.
A!
maşallah ya.
<chuckles>
Aşk ne güzel bir şey değil mi?
Teşekkür ederim. Evet.
Çok, çok güzel.
Bir de meyvesi olunca harika oluyor.
Daha güzel.
Maşallah pek de yakışıklı.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Peki araba alacaksınız mı?
Buradan inşallah güzel bir meblağla ayrılırsak ilk planımız o. Kendimize ait bir arabamız olması.
Oynayalım mı artık?
Oynayalım.
Hadi bakalım. Gülay'cığım bir şey demek ister misin Gökhan'a?
Tabii ki demek istiyorum. Canımın içi.
<chuckles> Aşkım böyle.
<laughs> Şimdi 2 milyon teslim ettim sana.
Tamam.
Oğlumuzu düşünüyorsun.
Her şeyi düşünüyorum.
Bak, ilk önce oğlumuzu düşünüyorsun.
Söz. Mümkün olduğu kadar. Peki.
Tamam.
Tamam.
Tam çocuğumuzu düşünmek zorundayız. Biz buraya onun için geldik.
Kesinlikle. İlk önce onun için.
Ona göre. İyi, tebrikler.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hanımlar beyler, Çifte Milyon'da para oyunu başlıyor. Gülay'cığım senin yerini alalım. Çifte milyon, çifte milyon. Şöyle düşün. Para oyununda hiç hata yapmazsan o paranın tamamı sizin.
Evet. Bölmediğin sürece eminsen ilerleyebilirsin. Mümkün olduğu kadar en son soruya kadar en fazla meblağı taşımaya çalışacağım.
Hadi bakalım. İlk soru gelecek. Gülay sen kulaklarını kapatırsan çok mutlu olurum. Hanımlar beyler, çifte milyonda eşlerin birbirine olası bir refleksle kopya vermesinin önüne geçmek için bazı konuştuklarımızı eşlerden birine duyurmamaya özen gösteriyoruz. Kulaklığımızın da alameti farikası bu. Gökhan'cığım, para oyununda ilk soru gelsin.
Evet abi.
Hangi trafik levhasında insan figürü yoktur?
Trafik.
Sınavlarda, üniversite sınavlarında yoktur, değildir, vardır gibi şeylerin altı çizili.
Abi, evet. Önce
Özellikle söylüyorum bak, yoktur.
yoktur.
Atlamayalım.
Hangi trafik levhasında insan figürü yoktur?
A. Yaya geçidi. B. Okul geçidi. C. Yolda çalışma. D. Dikkat.
Dikkat. Abi ben şöyle gideyim. Aslında ehliyetimi çok erken aldım ben. 18 yaşına girdiğimde aldım.
O yüzden de unutuyor insan.
Evet, biraz geçiyor.
Ben de öyleyim.
O bilgileri tazelemek biraz zor oluyor her zaman. Yani her zaman aslında gördüğünüz levhalar belki ama trafikte de kullanırken çok öyle dikkat etmiyorsunuz.
Biraz ezbere kullanıyoruz.
Evet, kesinlikle biraz öyle gidiyor.
Çok haklısın.
Yani onları hatırlamaya çalışıyorum şimdi çalıştığım derslerden. A'dan başlayalım mesela yaya geçidi. Şimdi yaya zaten otomatikman bir insan figürü olması gerekir diye düşünüyorum. Aklıma gelen levhada evet bir yaya geçidi çizgiler. Bir büyük ve bir küçüktü sanırım. İnsan figürü var. Var evet, yaya geçidi mantık olarak da zaten insan figürünün olması gerekiyor.
B. Okul geçidi.
Ve okul geçidi aynı, aslında aynı mantık. Orada da bir yani geçit okulu öğrencileri belirtmek gerekiyor. Gözümün önüne getirdiğimde levhayı onda da bir insan figürü var diye düşünüyorum.
Evet, olması lazım. C yolda çalışma. Ne yapar? Yolda çalışma. Bir makine koymaz. Onu belirtmek insan figürüyle daha kolay olması lazım. Dikkatte yanlış hatırlamıyorsam bir üçgen içinde ünlem işareti olması lazım. Eski bilgilerimden anladığım kadarıyla. Yolda çalışmada da insan figürü var diye hatırlıyorum. Yaya geçidi, okul geçidi.
Yanlış duymuyorsam senin söylediklerini, yanlış anlamadıysam tek şıkka mı gitmek istiyorsun?
Öyle görünüyor abi. Şu an tek şıkta gibiyim. Evet. Tekrar gözden geçireyim. Ya dikkatte bir insan figürüne gerek yok. Orada bir işaret var diye hatırlıyorum. Bir üçgen içinde.
Hazır mısın?
Abi hazırım.
Peki. Haydi kulaklığını takalım. 90 saniye boyunca paraları arzu ettiğin şıkka ya da şıklara dağıtacaksın. 90 saniye süren var. Önündeki bütün monitörlerde süre akacak. Süre bittiğinde şayet tereddütte olup da elinde bir para kalırsa bu para da yarışmanın dışında kalmış oluyor. İyi ya da kötü, müspet ya da menfi mutlaka bütün paraları şıkka ya da şıklara yerleştirmiş ol.
Dağıtmaya çalışıyorum. Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O halde hazırsan para oyununda ilk sorumuzda 90 saniye başlasın.
Hangi şıkkı söyledi? Allah aşkına İlker Bey hangi şıkkı söyledi?
Sana hangi şık gibi geliyor?
Yani bana Denizli. D şıkkı dikkat yani başka bir seçeneği yok. Çünkü şöyle şey var yani insan figürü hani var üçünde de var. Hani ona eminim.
Yani bu paradan araba almayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Çocuğu götüreceksiniz. Okul geçidi aklında, yaya geçidi, yol çalışmasında var mı insan figürü?
Çalışan bir insan figürü var diye hatırlıyorum.
Çalışan insan mı?
Evet. <chuckles> Çalışan bir insan figürü var diye hatırlıyorum.
İnsanlar çalışır.
Şöyle A şıkkından kesinlikle eminim. Hani o var çünkü onda. Sonra okul geçidinde de çocuklar var diye hatırlıyorum karşıdan karşıya geçen. Çalışmada da çalışma yapan insan var, böyle baretli insan var diye hatırlıyorum ben.
Bütün parayı tek şıkka yatırıyor. Eğer ki küçük bir hata varsa bu söylediklerinizde paranın tamamı gidiyor.
Yok ya gitmez. Ha, gitmez. Sakin mi olsa acaba?
Bakalım cevap geldikten sonra yine bu kadar eğlenebilecek mi?
Hani bakalım.
Hadi alalım seni de.
Of.
Açabilirsin kulağını Gökhan.
Sen eminsin değil mi? D'ye yatırdın hepsini. Farkındasın değil mi?
Emin olduğumu düşünüyorum. <laughs> Hepsinin farkındayım.
Yani şeyden emin misin peki? C'den emin misin peki? Tamam hadi A'la B'den hani ben de eminim. De C'den de emin.
Yani şu saatten sonra emin olduğum için hepsini koydum. Dikkatte insan yok. Yani yolda çalışmada da bir insan figürü var.
Şu değil de şu çıkarsa?
Öldürürsün herhalde. <laughs>
Hani, yani öldürmem de yani başka şeyler olabilir.
Yani.
Öldürmem.
Ben güveniyorum kendime.
Yani öldürmem de
Hadi bakalım.
Öldürmem de gerçekten
Öldürmem de.
ölmeyi tercih
<chuckles>
süründürürüm.
ederdin gibi
Aynen.
<laughs>
oldu.
Ölmeyi tercih edersin.
Peki hanımlar beyler, hangi trafik levhasında insan figürü yoktur diye sorduk. Bakalım.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben söyledim ya, C ve D arasında gidip geliyorum ben.
Ya ilk ikisini sen de eledin.
Onların ikisini eledim çünkü devamlı gördüğüm tabelalar onlar.
Hı hı.
Onların ikisini eledim. Yani C'yi de devamlı otobana girip çıktığım için işte günde 5-6 kere.
Dikkati biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Tabii ki hatırlıyorum dikkati.
Var mı peki?
Hatırlıyorum tabii ki dikkati de.
Tamam mı?
Sana bir soru Gülay.
Hatırlıyorum da sonuçta iki mi? Ya bana soru sormayın.
Tek başına yarışmış olsaydın parayı nasıl değerlendirirdin?
Tek başıma yani C ve D arasında kalırdım ama şöyle yani bir haftadır işte otobanda bir çalışma var İzmir Çeşme otobanında. Ondan dolayı devamlı o yolda görüyorum o şeyi. Yani ben de D'ye yatırırdım diye düşünüyorum.
Vallahi normalde
Deyip de C çıkıyormuşum.
<laughs>
<chuckles>
yol çalışmaları insanı gıcık eder ama her şerde bir hayır
Evet.
Ay
var mı göreceğiz.
Evet, evet inşallah.
inşallah, inşallah.
Hanımlar beyler bakalım doğru cevap neymiş? Görelim.
Oh
D
B şıkkı
gitti.
gitti.
değilmiş.
Değil aynen.
Çok stresli.
2 milyon Gökhan.
İşte o yüzden çok stresli.
Yani bir daha bir arada görür müyüz acaba?
Bir şık daha gidecek. Umarız D şıkkı değildir.
Yok yok. Doğru doğru.
İnşallah ben de yanlış görmemişimdir.
Doğru doğru.
Son iki şık. Ya ikinci soruya 2 milyonla devam edeceğiz ya da Gülay ve Gökhan'la vedalaşacağız.
Of.
<laughs>
Oo. <laughs> Çok stresliymiş burası.
Of! Of!
D doğru cevap.
<chuckles>
Hanımlar beyler, yarışmamız son hızıyla devam ederken baktık ki maalesef bize ayrılan sürenin sonuna gelmişiz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam etmek üzere görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.